Merhaba, videoma hoş geldin. Bugün bu videoda çorap kukla yapacağız. Kanalımda halihazırda bir tane çorap kukla videosu var. Ancak kısa olduğu için ve anlatımını beğenmediğim için bir tane daha çekmek istedim. Umarım faydalı olur. Kullanacağımız malzemelere çorapla başlıyoruz. Ben uzun ve kalın dokulu bir çorap kullanıyorum. Esnek olması önemli. Bir sonraki malzememiz örgü ipleri. Herhangi bir örgü ipini kullanabilirsiniz. Ben iki kukla yapacağım için iki farklı renk gösteriyorum burada. Bir sonraki malzememiz şöniller. Genelde kırtasiyelerde çoklu paket olarak satılıyorlar zaten. Şu şekilde mukavva veya karton herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Bunun ağızlarının içini yapacağız. Ve tabii ki keçe parçaları. Olmazsa olmaz iki malzememiz de silikonumuz her zaman ve makasımız. Az kalsın unutuyordum. Strafor toplar da çok önemli. Videoyu çektiğim esnada ben iki kukla yapıyor olacağım. O yüzden her şey iki tane. Bu sizi yanıltmasın. Yapım aşamasına çizdiğimiz şekilleri kesmekle başlıyorum. Ben burada mukavva kullanıyorum ancak siz evde bulduğunuz herhangi bir katlanabilir sert kağıt türünü kullanabilirsiniz. Karton da kullanabilirsiniz. Önemli olan şu şekilde katlanabiliyor olması. Daha sonrasında kenarlarındaki fazlalıkları kesiyorum. Kullandığımız karton türünün katlanabilmesi önemli. Şu şekilde hareket etmesi gerekiyor. Kuklamızın yapımına çorapların ucunu keserek devam ediyoruz. Göz kararı yapabilirsiniz bu işlemi. Bu arada uzun çorap kullanmak her zaman daha büyük bir avantaj oluyor. Kukla daha güzel görünüyor. Çorabımızın uç kısmına kestiğimiz karton yerleşmesi gerekiyor. Yani eğer kartonunuz büyükse ağız yamuk olacaktır. O yüzden çorabınıza göre bunu ayarlamayı unutmayın. Kırmızı keçemizi alıyoruz ve ağız için kestiğimiz şekli kırmızı keçemizde de çiziyoruz ve kesiyoruz. Keçeyi de kestikten sonra oluşabilecek yamuklukları karton ve keçeyi üst üste koyarak kesiyorum, düzeltiyorum. Daha sonra silikonumun ısınmasını beklerken çay, çikolata yapıyorum. Ve geliyoruz gözleri yapmaya. Bunun için strafor topun etrafını şönil ile çerçeveliyoruz. Bu işlemi yaparken silikon ile yapıştırıyorum. Ancak şönilin iki ucunu strafor topun içine batırırsanız daha sağlıklı olacaktır. Çocuklar oynayacağı için şönilin içindeki sert tel çocuklara herhangi bir yerine zarar vermesini engelleyecektir bu işlem.
Çerçeveleme bittiğinde gözler bu şekilde görünecek. Daha sonra siyah keçe ile ortalarına detay çalışması yapacağız. Ben şu an diğer kuklamın gözünü de yapıyorum. Bunda mavi renk kullanıyorum. Gerçekten kukla yapmayı seviyorum. Ağzı yapıştırma aşamasına geldik. Ağız için kestiğim kartonu çorabın kestiğim kısımlarından yapıştırıyorum. Ben şu an eşit yapıştırıyorum. İsterseniz sağ ve sol kenarından şu şekilde yerleştirdiğimizde sağ ve sol kenarından çorabı biraz daha içe katlayıp yapıştırabilirsiniz. O zaman hiç potluk kalmayacaktır ağızda.
Yapıştırma işleminden sonra keçeden kestiğim ağız parçasını da yapıştırıyorum ve kenarlarındaki yamuklukları makas yardımıyla düzeltiyorum. Her seferinde elime takıp deniyorum ki nasıl olduğunu göreyim, bir yamukluk var mı düzelteyim. Çünkü silikon sıcakken tam yapışmamışken her zaman düzeltmek mümkün. Şimdi ikincisi için de aynı işlemi gerçekleştiriyorum.
Yapıştırma işlemini bitirdikten sonra kenarlardaki yamuklukları kesiyorum makas yardımıyla ve düzeltiyorum. El yapımı oyuncak yaparken yanlış yapıştırabiliriz, yanlış kesebiliriz. Bunlar hiç önemli değil. Yeter ki düzeltebilelim zamanında. Şimdi detayları kesmeye başlıyorum. Burada bir tane bıyık kesiyorum. Siyah keçenin üzerine çizim yaparken genelde sarı kalem kullanıyorum. Burada göz için bir parça kesiyorum. Daha sonra bunu çoğaltacağım. Göz için kestiğimiz parçayı yapıştırdığımızda göz bu şekilde görünecek. Silikon tabancamın ısınması için fişe takıyorum. Bu sırada diğer detayları kesmeye başlıyorum. Keçeden en basit fiyonk modelini çıkarıyorum ve onu yapıyorum. Seviyorum ben, bu güzel görünüyor bu fiyonklar ve çocuklar için hediyeler yaptığınızda herhangi bir paketin üstüne de bu fiyonkları kağıttan, renkli kağıtlardan yaparak koyabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Çocukların da çok hoşuna gidiyor. Bu da böyle ek bir fikir olsun. İnşallah yaparsınız. Ben oyuncak yaparken genelde çizdiğim kalıba asla uymam. O yüzden keserken oluşan yamukluklar veya farklılıklar gözünüze ilişirse bu benimle alakalı bir problem aslında. Ben de çıkardığım kalıba aslında uymak istiyorum ama ne yazık ki bunu başaramıyorum. Her seferinde ya daraltıyorum ya genişletiyorum, farklı yapıyorum. O yüzden bu dikkatinizi çektiyse siz umursamayın, siz kalıbınıza uygun yapın lütfen. Gözleri de tamamladım burada. Şimdi geçiyoruz yapıştırma işlemine. Yapıştırma işleminde çorabı elime geçirip yapıştırıyorum ki yamukluklar olmasın, elle taktığımızda kuklamızı daha güzel görünsün ve gözler aşağılı yukarılı durmasın. O yüzden elimizde yapıştırmak önemli benim için.
Ama şöyle bir nokta var. Çorabımız hangi kalınlıkta olursa olsun silikon sıcak olduğu için elimize geçebilir. O yüzden çorabın alt kısmında elimizin gelen kısmına karton koyabilirsiniz. Bir kağıt koyabilirsiniz. En azından o sıcaklığı ilk seferinde engellemesi. Elinizi korumanız için bu önemli bir detay.
Yapıştırdıktan sonra denerken gözün bir tanesinin yamuk olduğunu fark ediyorum ve düzeltmek için silikonla tekrar yapıştırma işlemi yapıyorum. El yapımı oyuncak yaparken en şanslı olduğumuz konu bu. İstediğimiz kadar hata yapabiliriz. Yeter ki bunu zamanında düzeltelim. Örgü ipimi elime alıyorum ve bir mukavva parçasına dolamaya başlıyorum. Yani bu işlemi bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Ben sadece böyle daha kolay olduğunu düşündüğüm için böyle yapıyorum. İstediğimiz saç boyutuna göre bu kartonun boyutunu değiştirmemiz gerekir bu arada. Elinize falan da sarabilirsiniz. Ortadan ipi ikiye bağlıyorum böyle sardıktan sonra. Hem ipler dağılmıyor hem de kolay yapıştırılıyor. Daha kolay bir yöntemi varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Benim bulduğum yöntem bu şekilde. Saçı da yapıştırırken yine kuklamı elime takıyorum ki yamuk olmasın, güzel olsun. Mesela burada gözleri tam kaplamadığını görünce tekrar iplerle gözlerini kapatıyorum. Daha güzel görüneceğini düşünüyorum bittiğinde. Fazlalık sallanan uçlarını tekrar kafa kısmına silikonla yapıştırıyorum ki çok fazla ip deforme olmasın, sallanmasın, kopmasın ve çözülmesin. Çünkü benim ipim sökülebilir bir ip. Daha sonra yaptığım fiyonku takıyorum kafasına. Yani burası süslemek size kalmış. İsterseniz farklı bir şey de yapabilirsiniz. Taç yapabilirsiniz ya da direkt saçlarını da bağlanabilecek şekilde yapabilirsiniz. Tamamen tasarım size ait olur. Bittiğinde şu şekilde görünecek. Elime de güzel oturdu. Beğendim. Tam bitirdiğimi düşünerek kuklayı rahat bırakıyordum ki fark ettim dudağı yapmamışım. O yüzden dudak detayı için bir kalıp çıkarıyorum. Sonra o kalıbı büyütüyorum. Burada keçeden kesiyorum. Daha sonra bunu yapıştırırken detaylarını değiştiriyorum, düzeltiyorum vesaire. Sadece çorap kuklayı elime taktığımda dudaklar birbirine çarpmasın diye kenarlarındaki ovallikleri düzleştiriyorum. Bu sırada o da ne derken bir kahve geliyor. Yengeme teşekkür ederim. Burada kuzenimle birlikte çalıştığımız için parmak kukla kalıpları çıkarıyordu o da benim için. Ona yardımcı oluyorum ve tekrar dudaklara dönüyorum. Gördüğünüz gibi kese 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 farklı bir hal aldırıyorum ve bittiğinde böyle görünüyor. Şimdi ikinci kuklamı yapmaya geçiyorum. Burayı fazlaca hızlandırdım. İlk bölüm uzun uzun olduğu için.
Bittiğinde bu şekilde görünecek. Ben iki farklı versiyon kukla yaptım. Biri kız, biri erkek olacak şekilde. Kuklaların detaylı fotoğrafı için Instagram hesabıma bakabilirsiniz. Ben sonuçtan çok memnun kaldım. Size fikriniz nedir? Siz beğendiniz mi? Denediniz mi? Yorumlarda lütfen bunu benimle paylaşın.